İçimdeki bir yolculukta yıllarca büyütüp alıştığım fakat pek çabuk ayrılmaya mecbur olduğum bir insana veda eder gibi bir his var. Tarif edemediğim bir acı kaplıyor beni. İyi değilim, mutsuzum, boğuluyorum. Çünkü söylediği her kelimenin, düşünüp hayalini kurduğu her şeyin içindeki samimiyetsizliğini gördüm. Unutmasın, her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. Yalan söylediklerine asla üzülmedim. Bundan sonra ona inanmayacağıma çok üzüldüm. Şimdi af diliyor benden ama ben affetsem de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Keşke zamanı geri alabilseydik. Benden, sevgimden habersiz olsaydı hep, hiç büyümeseydi, o tanıdığım, bildiğim küçüklüğüyle hep kalsaydı. Bu yazdıklarımı bir gün bir yerlerde okuyup dinlediğinde belki çok utanacak ama beni bilen bilir, kin tutup öfke beslemem, görmezden gelir unutmaya çalışırım. İstemediğim hiçbir şeyi başkasına yaşatmadım, yaşatmam. Umut olup hiçbir zaman umutsuz bırakmadım, bırakmam. Kadere bırakır izlerim sadece. Gerçek manada sizi seven insanları kaybetmeyi çok seviyorsunuz çünkü. Bu karanlık yolda tek başıma sessiz ve sensiz yürüyeceğime karar verdim. Varacağım yeri Allah, duracağım yeri ise bir ben bilirim.